Siz hemen gelmişsiniz.
Bir daha düşünün dedi. Kapalı yapalım.
Aa, kapalı ameliyat ediyorum demişsiniz, çıkmışsınız ben olmadığım için. Tamam, kapalıysa kapalı dedik. Böyle nasipmiş, böyle uygun oldu.
Güzel oldu, güzel oldu.
Evet.
Sağlıklı, mutlu yaşa.
Evet. Çok sağ olun hocam.
Bak şu damarda oku, cidden çok avantajları var.
Çok sağ ol.
Bunun bir de içte görmediğini var.
Allah razı olsun. Bu evet.
İkisi o.
Evet.
Ben Profesör Doktor Ali Vefa Özcan, kalp ve damar cerrahı olarak çalışmaktayım. Hastamız göğüs ağrısı şikayetiyle geldi. Kalp krizi geçirdi. Herkesin bildiği üzere kalp krizi son derece toplum sağlığını yakından ilgilendiren ölümcül bir hastalıktır. Bu şikayetlerle gelen hastamıza koroner anjiyografisi yapıldı ve 4 tane koroner damarında ciddi rahatsızlık tespit edildi ve tedavisinde koroner bypass ameliyatı planlandı. Buradaki özellikli konu hem dünyamızda hem büyük şehirlerde ve şehrimizde de şu anda güncel olan bir konu. Başarıyla yapılan koroner bypass ameliyatlarının hastaya daha az zarar verecek şekilde daha küçük kesilerle yapılması şu anda güncel bir konudur. Biz de hastanemizde bu amaçla çalışmalarımızı, altyapımızı tamamladık ve başarılı bir şekilde iki hastamıza küçük midcap kesisi dediğimiz sol kaburga altından kesimizi yaparaktan küçük kesiyi ilk hastamıza 3 damar, Eşref Bey'e 4 damar koroner bypass ameliyatını başarılı bir şekilde gerçekleştirdik.
Şuradaki dikişleri yavaş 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 onlar emilecek vücut tarafından.
Bunlar kendisi satıyor.
Kendisi yapacaklar. Aynen. Onları Hastamız 4 damar bypass kararı kardiyoloji ekibimizle konuştuk, kararını verdik. Daha sonra ameliyat için uygun tahlillerimizi, tetkiklerimizi yapmaya başladık. Hastalarımızı minimal invaziv kapalı yöntem için uygun olup olmadığını daha öncesinde değerlendirip bu hastalarımızı özellikle seçiyoruz, karar veriyoruz. Minimal invazive yani kapalı yönteme uygunsa hastayla da konuşup bunun kararını verdikten sonra ameliyat hazırlığımızı yapıp ameliyatımızı gerçekleştiriyoruz. Hastamız da bu şekilde minimal invazive uygun bir hastamızdı. Tüm tahlillerini, tetkiklerini yaptıktan sonra konuşup kararımızı verdik ve minimal invaziv kapalı yöntemle kalp ameliyatımızı yaptık. 4 damar bypass'ımızı herhangi bir sıkıntımız da olmadı. Gayet başarılı geçti. Post-op dönemimizde gayet rahat şu anda. Biz açık kalp ameliyatlarında genelde bu iman tahtası dediğimiz kemiği keserek ameliyatımızı yapıyoruz. Buradan yaptığımız ameliyatlarda post-op dönemde, yani ameliyat sonrası dönemde hastalar biraz kemik ağrıları, kanama süremizin biraz daha uzun olması, Enfeksiyon riskinin açık olması ve ameliyat sonrası bu kemiğin tekrar dikilip kapatıldıktan sonra hastanın sağa sola dönmesi, yatağında devamlı düz yatması gibi bazı sıkıntılarımız oluyor. Kapalı yöntemde bunların en aza, en minimal seviyeye iniyor. Hastanede kalış süresi azalıyor, enfeksiyon riski daha azalıyor. Kan ve kan ürünlerini daha az sayıda kullanıyoruz. Ve hastalar post-op dönemde, yani ameliyat sonrası dönemde daha rahat hareketlerini yapabiliyorlar. Yataklarına daha rahat bir şekilde yatabiliyorlar.
Koroner bypass ameliyatlarında biz bir de şunu özellikle vurguluyoruz. Kullandığın bypass graftte kullandığımız damarlar seçimi de çok önemli bir konu olduğuna inanıyoruz ve hastalarımıza ona göre seçim yapıyoruz. Biz burada hani radyal arter dediğimiz atar damarı ve göğüs içinden lima atar damarını kullanarak öncelikle onları tercih ediyoruz. Tabii çoklu damar hastalarında ilave olarak yine klasik sistem bacaktan varis damarını alarak da bypass sistemini gerçekleştiriyoruz.
Hastamızda yine kapalı yöntemle meme altından bir kesimizi yaptık. Buradan atar damarımızı çıkardık. Ayrıca kol damarında atar damarını çıkardık. Bacaktan da toplar damarını çıkartıp burada 4 damar bypass'ımızı yaptık. Göründüğü üzere şu anda herhangi bir göğüs kemiğimizde bir kesimiz yok. Sadece burada küçük bir kesimiz var. Orada ameliyatımızı gerçekleştirdik.
Ben Eşref Tunalı, kriz durumunda acilen Tekden Hastanesi'ne geldim. Ve Tekden Hastanesi'nde anjiyo oldum. Damarlarım tıkalı olduğunu öğrendim. Bypass ameliyatına karar verdim. Ve şu anda kapalı bypass ameliyatı oldum. Çok çok memnunum. Çok çok memnunum. Acı hissetmedim. Acı hissetmedim ve tavsiye ederim tüm kişilere, hasta olanlara bu acıyı yaşamasınlar. Burada gelsin, kapalı ameliyat olsunlar.
Bilirsen seni yapar.
Konuşuruz 1100 falan mesela.